Ben buna işlem yapıyorum.
Korsan taksi cezamı kes. Terbiyesiz.
Alkollü araç kullandılar, makas attılar, korsan taksicilik yaptılar.
Abi de emniyet şey. Böyle bir şey mi olur ya? Kamera çekiyor mu? Psikolojim bozdu ya.
Erol abi bir asayiş ekibi talep edebilir miyiz?
Ben görmedim beyefendi. Ne?
Hakaret ediyorlar abi. Abi.
Aa getir kelepçeyi ya.
Tehdit ettiler, rüşvet vermeye çalıştılar. Üstelik ne kadın, ne erkek, ne doktor, ne avukat, ne iş adamı, ne de vatandaş.
Beklerim.
Tamam. Bekle, ben de beklerim.
En kötü alır kelepçeyi takar karakola götürürüm. Bilgin olsun.
Kuralları ihlal ettiler, polisin üzerine yürüdüler.
Beni gasp etti arkadaşlar ya. Çantamı almama izin vermedi bu
Kardeşim şurada polis.
Tüm bunlar sıradan bir günde yaşanıyor. İstanbul'da trafik polisi bir taraftan mega kentin trafiğini düzene sokmaya çalışırken tüm bunların üzerine bir de bazı sürücülerin saldırgan tavırlarıyla uğraşıyor.
Abi maşallahın var.
Ne ya, ne oldu?
Ağustos'ta yemişsin korsandan ceza. Aralık'ta korsandan ceza yemişsin. Ha?
Nerede? Bu araba mı yemiş?
Sen yemişsin, ne arabası?
TV100'ün ulaştığı görüntüler trafik polislerinin yaka kameralarına yansıdı.
Ceza işlem uyguluyoruz arkadaşlar korsan taksiden.
Ne için abi?
Aleykümselam, sağ ol.
Ne için abi?
Arkadaşlar korsan taksiden işlem yapıyoruz.
Polis sadece Türk vatandaşlarıyla değil, yabancılarla bile karşı karşıya geliyor.
Sivil trafik ekipleri o gece korsan taksi uygulaması yapıyordu. Şüphelendikleri bir taksiyi durdurdular ve sürücüsünün kimlik bilgilerini kontrol ettiler. Daha önce korsan taksicilikten işlem görmüştü. İşte o taksici polise ceza kesmemesi için rüşvet teklif etti. Polis onu karakola getirip adli işlem başlattı.
Rüşvet teklif ettiler.
Bir abilik yaptım.
Tamam.
Cebimde 400 lira para var. Vereyim abi.
He.
Ben bir abilik yapayım.
Rüşvet mi teklif ediyorsun?
Yok, bu rüşvet değil.
Ne bu?
Hediye.
Hediye mi veriyorsun bana 400 lira?
Abi.
Erol abi. Ha, işlemi yapmayalım diye. İşlemi yapmayalım diye 400 lira para veriyorsun öyle mi?
Gönder. Şunu ben... Abi. Efendim. Benim bir cebimde şu 400
İşte biri daha korsan taksiye çıkıp yakalandı, polisi tehdit etti, küfürler yağdırdı.
Beni gasp etti arkadaşlar ya. Çantamı almama izin vermedi bu
Kardeşim şurada polis.
Ceza yazılmaması için elinden geleni yaptı, ağzına geleni söyledi.
Ben polis memuruyum ablacığım.
Polis.
Bu arkadaş da korsan taksi. Ben buna işlem yapıyorum.
Korsan taksi cezamı kes.
Terbiyesiz.
İşte başka bir korsan taksici daha.
Adamlar böyle bir iddia beyan ediyorlar, tamam mı? Böyle bir şey korsan olduğuna dair bir beyanları var, iddiaları var, tamam mı?
Al sen çekil.
Olabilir, adamlar işini yapıyor.
Polise karşı akrabalarını bile çağırdı. Araca el konulacağını öğrenince üzerine çıktı.
Tamam, bana da isminizi verin, ben de şikayetçi olacağım çünkü.
Ya Maksut hocam orada yazıyor zaten.
Tamam, bana
Hepsi bir anda polisin üzerine yürüdü, tehdit etti.
Şef.
Ancak kuralları ihlal eden sürücülerin tüm çabaları boşaydı. Polis hepsi hakkında işlem yaptı.